Herkese selam. Bugün sizlerle GTA Vice City'de polis helikopteri çalacağız. Askeri helikopteri çalacağız. Bu mükemmel bir helikopter bu. Daha sonra gideceğiz ve biraz şehirde kaos çıkartacağız. Sizlere de çok önemli duyurularım olacak. Şimdi Vice Point'teki polis merkezine geldim. Bu polis merkezine girerek içeriden bir polis kıyafeti çalmamız lazım. Hemen şöyle içeriye doğru sızıyorum. Bakın polisler beni takip ediyor ama polis kıyafetini giydiğim anda peşimi bırakıyorlar. Şimdi gideceğiz. Karşı kıtaya doğru gideceğiz. Öncelikle polis helikopterini çalmayı göstereceğim sizlere. Ve biliyorsunuz GTA Vice City hikaye olarak bitirdim ve artık yapmadıklarımızı yaptık tarzı bölümler çekiyorum sizlerle muhabbet sohbet edebilmek adına. Bu arada benim sevdiğim motor. Hemen kapalım onu. Ve sizlere önemli duyurum şu. Şu anda sizler bu yayını izlerken belki 5 dakika sonra, belki şu anda ben twitch.tv/tugay_aloglu adresinde canlı yayın açmış bulunmaktayım. Bu yayında GTA Vice City'yi ilk bölümden başlayıp son bölüme kadar oynayacağım. Yani bir yayında yaklaşık 4-5 saatten fazla süreceğini düşünüyorum. GTA Vice City'yi bitireceğiz. Sadece GTA Vice City oynayacağız. Tam bir speedrun olmayacak çünkü speedrun'da biliyorsunuz %100 bitirmek gerekiyor. Gizli paketler, kuru kafalar derken %100 bitirmek gerçekten zor. Ama dediğim gibi şu anda açıklama kısmında zaten link var. Bu linkten gelip GTA Vice City seviyorsanız, GTA Vice City veya beni izlemeyi seviyorsanız twitch.tv/tugayaloğlu adresinde beni bulabileceksiniz. Altta link var, oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Dediğim gibi GTA Vice City izlemeyi seviyorsanız bugün GTA Vice City'ye duyacağız. Hemen şimdi şuradan gidelim ve polis helikopterini çalmayı göstereceğim demiştim ilk. Bakalım burada bir polis mekanı var. Film stüdyosuna giderkenki yoldayım. Hemen şuradan bir sol yapacağız. Hatta biraz abartmış da olabilirim. Çok gelmiş olabilirim. Aynen. Bakın buradan sağa dönüyoruz. Haritadaki noktamızı da göstereyim. Haritadaki noktamız da burası. Döndük. Bazen San Andreas oynadığım için şu anda mouse falan hareket ettirmeye çalışıyorum. Bakın burada bir de Chopper var. Bu Chopper film stüdyosu görevlerini bitirdikten sonra mı geliyordu? Galiba öyle bir şey. Ve bakın karşıda da bir Vice City Police Department helikopteri var. Gidelim onu alalım ve onunla beraber de askeri helikopteri çalmaya gidelim. Tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü bu çok önemli benim için. Daha ilk yayınım olacak ve sizlerin gelip bana destek vermesi benim açımdan çok önemli. Bir şey nasıl başlarsa öyle gider. O yüzden eğer gelirseniz yayına beni mutlu edersiniz.
Şöyle bir haritada düşünelim bakalım neredeydi orası? Airport'un oradaydı. Airport'a doğru gidelim. Döndürdük helikopterimizi ve Airport'a gideceğiz. Bu helikopterle herhangi bir görev başlatamıyorsunuz Caps Lock'a bastığınızda. Kullanamadığınız araçlardan biri. Şuradaki rampa gibi rampa muhabbetini hatırlayan çok arkadaş vardır. Gerçekten. Hani şey eğlenceli. Ben daha hani YouTuber olduğumu falan pek farkında değilim. Sonuçta arkadaşlarımla gene aynı şekilde oyun oynamaya devam ediyorum. Tabii ki sizler bana yazdıkça çok fazla yazan arkadaş arttı. Facebook'tan gerçekten çok fazla mesaj geliyor. Discord'dan geliyor. Gerçekten yetişemediğim anlar oluyor. Ama onun dışında hani ben zaten aynı şekilde oynamaya devam ettiğim için çok bir fark eden bir şey olmadı bana. Ama güzel yani. Güzel duygular. Bakın buradayız. Şu anda askeri alanın içindeyiz. Polis helikopterimizle içeriye doğru giriyoruz. Ve arka tarafa doğru gittiğimizde şurada bir Hunter var. Yanlış hatırlamıyorsam adını. Eğer polis kıyafetiyle gelmezseniz askerler bu Hunter'ın kalkmasına izin vermeyecektir. Direkt öyle bir taramaya başlıyorlar ki bu Hunter'ın patlaması 5 saniye sürüyor. Şu anda bende polis kıyafeti olduğu için bana dokunmuyorlar. Bakın bunu çaldığım anda güya polis peşime takıldı ama herhangi bir etki etmiyor. Görüyorsunuz ve Hunter, muhteşem Hunter artık bizim haritadaki noktamızı da gösterelim. Airport'un hemen sağ tarafında kalıyor. Ve bu Hunter'ın özelliği şu: hem tarayabiliyor hem de bomba atabiliyor. Bombe atabiliyor. Bunu keşke garajımıza falan sokabilsek de garajdan kaldırsak güzel olurdu. GTA Vice City'nin eksiklerinden biri de bu herhalde. Oyunu save ettiğinizde mesela ben Vercetti konağının çatısına bunu bırakmak istiyorum. Vercetti konağının çatısına bunu bırakıp save ettiğimde keşke hep çatıda bu kalsa. Bakın ilk tuşla bu şekilde bir roket atıyor ve ikinci tuşuyla muhteşem taramalısı var. Şöyle caddeye doğru biraz inelim ve caddede biraz ortalığı karıştıralım. Bakın şu kırmızı aracı patlatalım mesela. Yok. Kafayı eğdiğimiz anda yapmak lazım. Aynen. Hem ona hem ona birlikte basmak lazım. Bilardo gibi oynadı lan helikopter. Bu helikopter gerçekten güzel ama mesela 6 yıldız olsa bile sanırım bu helikopter size gelmiyor. Yani benim başıma gelmedi GTA Vice City'de hiç bu helikopterle karşılaşmadım. Neyse sıfır da atıyormuş. Ben niye öyle uğraşıyorum? Sıfırla atarım zaten. Hemen patladı karşıdaki, gördünüz mü? Gayet güzel. Dediğim gibi bu helikopteri almak için polis kıyafetini giymeniz lazım. Polis kıyafetini giydiğinizde askerler size karışmıyor, yoksa yaşatmıyorlar. Şöyle biraz da tarayarak gidelim bakalım.
Güzel. Bayağı sağlam bir araç. Herhalde oyunun en etkili silah taşıyan aracı budur. Eğer sizin aklınızda başka bir araç varsa bana yine söyleyebilirsiniz. Panzer'i biliyorum. Panzer'in çarptığında her şeyi patlatabildiğini. Panzer'in de şey olayı güzel. Kafasını arkaya doğru çevirip tak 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 hızlı hızlı gidebilmeniz güzel. Neyse şimdi bundan inelim ve biraz şehirde kaos yaratacağız demiştik. Hemen birkaç silah hilesi. Ezildik lan. Ne yapıyorsun kardeş, kafama geldi. Bakalım nereye kadar dayanabileceğiz. Elimden geldiğince hile yazarak hayatta kalmaya çalışacağım. Özel ajanlar geldi. Bir aspirin yazalım. Yazalım. Yazamıyorum. Önümde şu an kitaplar falan var mikrofonun havasını arttırmak için. Yani mesafesini arttırmak için. Şu ajanların arabasına binelim ve devam edelim. Gideyim bir silah dükkanından armor falan alayım ben. Şuna da bir çarpalım, artistik yapalım. Biliyorsunuz bu özel ajanların arabasıyla alakalı da bir gizem var. Daha önce de anlatmıştım. 1980'li yıllarda Amerika'da Miami Vice diye bir dizi vardı. Bayağı kasıp kavuruyordu Amerika'yı. Polisiye bir diziydi. Orada o ajanların kullandığı araba Cheetah ve bu ajanlar iniyor ya iki tane o arabadan. Ne oluyor lan? İnen ajanların tipi o dizide oynayan karakterlerin tipiyle aynı. Hatta bir tanesi Lance Vance'i seslendiren Afro-Amerikan bir oyuncu. Bakın şimdi silah alırken bana dokunmuyorlar. Diyorlar ki şerefli bir kapışma olsun. Adam silah alıyor. Biz salın beyler. Body armor çektik. Sniper falan çekiyorum. Hile yazmadan mı çekeyim bunları? Parayı bitirelim. Nasıl olsa paramız var baya. Neyse F'ye bastık ve tekrar kapışma başlıyor. Ne oldu lan? Biri bana... Aa bak bak bak. Rockstar Games'in sahibine bak. Onun muhabbetinde biliyorsunuz. Ammunition'da çalışan adam Rockstar Games'in sahibinin karakteri. En azından öyle düşünülüyor forumlarda vesaire. Şimdi şu ajanın arabasını alacağım. Ve gerçekten tahmin edebileceğiniz güzel bir yere gideceğim. Daha önce sizler de kesinlikle oraya gidip olaylar çıkartmışsınızdır. Şimdi oraya gittiğimde anlayacaksınız zaten.
Avery Carrington'ın mekanı diyeyim. Yolda giderken anlayan arkadaşlar anlasın. En çatıya çıkalım, en tepeye çıkalım ve oradan minigun'ı alıp bütün şehri dağıtalım. Daha sonra da oradan atlar, intihar eder. Videoyu bitiririz. Hemen gidelim ve giderken tekrar hatırlatıyorum. Dediğim gibi tekrar tekrar hatırlatacağım bu videoda. Şu anda sizler bu videoyu izlerken belki ben yayını açmış bile olabilirim. Belki 5 dakika sonra açıyor olurum. GTA Vice City'yi sıfırdan başlayıp son göreve kadar, Keep Your Friends Close, yani arkadaşlarını yakın tut görevine kadar oynayacağım. Bugün yayında GTA Vice City'yi bitireceğim. Daha farklı oyunlar oynayabilirdim ama biliyorsunuz YouTube'a GTA Vice City ile başladık ve beni mutlu etti gerçekten gelen insan sayısı. O yüzden YouTube'daki insanların da gelip izleyebilmesi adına ilk yayını GTA Vice City'ye ayırmayı düşündüm. Benim de en sevdiğim oyun olan GTA Vice City'ye ayırmayı düşündüm. Çünkü GTA Vice City bize uğurlu geldi. Bakalım yine GTA Vice City ile başlayacağız. Canlı yayında baştan sona GTA Vice City oynayacağız. Şimdi Avery Carrington'ın mekanına doğru geliyorum. Şehirde bakıyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bütün şehri dağıtınca adamlar demiş ki evlerinizde kalın. Şehirde bir terörist var. Hemen atlayacağız şimdi buradan ve inşaatın tepesine çıkacağız. Koşa koşa gidelim bakalım. Buralarda bir yerde bir de body armor olacaktı. Bir silah var zaten, bir pistol gibi bir şey ama karşıdaki inşaatta da olabilir. Bir body armor vardı. Bakın burada da bir gizli paket var. Biliyorsunuz ben daha önceden gizli paket videosu çektim. Gizli paket videosunda da her şeyi tamamlamıştım. Her şeyi almıştım. Ama daha sonra save dosyam bozulduğu için aptal bir Türkçe yama yüzünden her şeyim gitmişti. Bayağı sağlam ya. Bu silahla bile 300 mermi falan attım ki patlasın. Giderken de beni yanında götürecek galiba. Kardeşim beni salar mısın? Ne yapıyorsunuz ya? Kaç tane geldiniz? Bakın oradan bile beni vurmaya devam ediyor. İnanabiliyor musunuz? Şimdi 6 yıldız olduk. Bu 6 yıldız olma meselesi de oyunu ne kadar ilerlediğiniz, ne kadar bitirdiğinizle alakalı. Mesela 4 yıldızken, pardon 4 yıldızken diyorum. Daha oyunda çok fazla görevde ilerlememişken şehri ne kadar dağıtırsanız dağıtın 6 yıldız olmuyor. En azından ben böyle gördüm. Böyle hatırlıyorum. Bakın askeri tanka benzer araçlar da gelmeye başladı. Bu sefer silahları değiştirelim bakalım. Güzel değiştiriş hocam.
Hay Allah'ım ya. Vallahi kendime güleceğim, gülmüyorum. Neyse. Bir de profesyonel tools yazdım. Az önce Nutter Tools yazmıştım. Ben bunları böyle söylediğimde abi işte Nutter Tools demeyeceksin, Nutter Tools diyeceksin falan diyen arkadaşlar var. Yani ben herkesin anlaması için söylüyorum. Burada İngilizce telaffuz yarışması yapmıyoruz. Bana hani gelip İngilizce öğretmeye kalkmayın arkadaşlar. Ben yabancı dil bölümünde okudum liseyi ve az çok bir şeyler bildiğimi düşünüyorum. Hani hava atmak gibi olmasın, LYS'de de 420 puan yapmıştım. Gene iyiydi yani puanım. O açıdan sadece tüm insanların anlayabilmesi adına yazıldığı gibi okumaya çalışıyorum çoğu şeyi. Haberiniz olsun. Tabi bazen böyle Türkçe konuşamadığım oluyor ama. Bakın tanklara bomba atıyorum ama hiç selamun aleyküm, hiçbir şey yok. Bir de bazuka sıkmaya çalışalım. Adamlar hiç etkilenmiyor bile. Bizim ülkeye de böyle tank koysak yemin ediyorum ordu şenlenir. Buradaki alanlar ne böyle? İnşaat gibi bir şeyler galiba. Artık yavaştan aşağıya atlayalım. Ve şu polisleri katana ile doğramaya çalışalım. Artık son canlarımız. Daha fazla aspirin yazmayacağım. Son 9 can. Bakayım beni öldürebilecek mi? Hayır, askerler. Hadi bakayım askerler tarasın bize. Ve tek mermiye gittik zaten. Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar. Söylediğim gibi şu anda büyük ihtimalle Twitch'te canlı yayındayım ve GTA Vice City'yi baştan sona oynuyor olacağım. Lütfen gelin ve orada da GTA Vice City'yi seviyorsanız gerçekten GTA Vice City'ye dair her şeyi görebiliyor olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.